Birkaç yıl önce 13 yaşında bir çocuk babasına gidip "Baba, asker olmak istiyorum" dedi. Babası ona bakıp sordu, "Neden asker olmak istiyorsun?" Çocuk, "Askerlere çok saygı duyuluyor" dedi. Babası güldü ve "Askerler de cehennemden geçer" dedi. Günümüzde girişimcilik konusunda herkes girişimci olmak istiyor. Sosyal medya profillerine bakın, hayatında su bile satmamış kişiler bile girişimci olduğunu iddia ediyor. Bu bence toplumsal bir rüya. Eskiden bankacı, avukat ya da doktor olmak toplumsal bir hayaldi. Herkes onları kıskanır, çocuklarının öyle olmasını isterdi. Çünkü daha çok paraları var gibi görünürdü. Bu çılgınlık 20. yüzyılla birlikte sona erdi. 21. yüzyılın başında dünya, gençlerin başarılı işler kurarak sıradanlıktan zengin ünlülere dönüştüğünü fark etti. Bu, çoğu kişinin işinden nefret etmesiyle birlikte girişimcilik yeni toplumsal rüya oldu ve herkes buna kapıldı. Şimdi bir iş kurmadan önce size birinin mutlaka söylemesi gereken birkaç şeyi anlatayım. 1. Girişimcilik sandığınız gibi değil. Çoğu insan önceki hikayemdeki 13 yaşındaki çocuk gibidir. Genellikle savaşçıların kazandığı şanı görür ve bunu isterdi. Askerlerin aldığı övgüleri, onuru ve saygıyı sever ve tam olarak bunu isterdi. İyi bir hedefi olsa da bu hedef yeterince bilgiyle desteklenmemişti. Bu çocuğun askerlerin silah taşımadan önce bile geçtiği zorlu eğitimler hakkında hiçbir fikri yok. Ölümle yüzleşmenin ne demek olduğunu bilmiyor ve her gün savaşta ölen askerlerden haberi yok. Bu çocuk tüm bu gerçekleri bilseydi, muhtemelen başka bir şey hayal ederdi. Tabii gerçekten asker olmak için gereken özelliklere sahip değilse. Çoğu insan girişimci olmak istediğinde o çocuk gibidir. Girişimciliğin sadece sevdikleri tek yönünü görürler. Arabalar, ev, tatiller ve özgürlük. Hikayenin tek yönüne inanmanın riski, diğer yönün sizi beklemesidir. Peki, insanları girişimcilikten caydırmak için mi buradayım? Asla. Ben bir girişimciyim. 1000 kez dünyaya gelsem yine iş kurmayı seçerdim. Bu yüzden girişimci olmak isteyenleri teşvik ederim. Ama neye girdiğinizi tam olarak anlayarak yapmalısınız. Hızlı arabalar, özgürlük ve lüks yaşam bedeline değmeyebilir.
Şunu düşünün. Ortalama bir girişimci başarıya ulaşmadan önce 10 yıl mücadele eder. Her yıl 595 bin işletme başarısız oluyor. Bu 1 milyonun %60'ı demek. Henüz iflas etmemiş çoğu işletme sadece ayakta duruyor. Makul bir gelir elde etmiyorlar. İş kurmak sizi ünlü yapmaktan çok hayatınızı mahvedebilir. İş zorlu ve öngörülemez. Bunu lüks imajıyla birleştirmelisiniz. Çünkü yapmazsanız başlamadan başarısız olursunuz. Sizi caydırmıyorum ama neye girdiğinizi bilmelisiniz. Bilmezseniz hayatınızı mahvedersiniz. Bizde başladığımda zorlukları tam bilmiyordum ama zor olacağını anlamıştım. Bu yüzden ya başaracağım ya da deneyerek öleceğim dedim. 10 yılımı feda etmeye hazırdım, sonunda 8 yıl oldu. Bu 8 yıl hayatımın en zor dönemlerindendi. Hayatımdaki neredeyse her şey altüst oldu. En değerli ilişkim bitti. Herkes deli olduğumu düşünüyordu. Başarısızlıklar yaşarken arkadaşlarımın en fakiri oldum. Bugün diyebilirim ki kimse benim gibi olmak için bunları yaşamamalı. Çünkü hayatımı mahvedebilirdim ve hiçbir şey buna değmezdi. Girişimci olmanın tek nedeni, çoğu insan girişimci olmak isterken hızlı arabalar, güzel ev ve şöhret nedeniyle bence bunun tek iki nedeni var. Herkes girişimci olmaya çalışmalı. Eğer bir amacınız veya bir yaşam misyonunuz varsa, size para da verebilecek belirli bir sorunu çözmek ve bunun nedeni ise yapmak istedikleriniz sizin değerinizle uyumlu. Bu iki noktayı açıklamaya çalışayım. Görüyorsunuz, çoğu başarılı girişimci sadece bir sabah uyanıp sadece bir Lamborghini kullanmak veya bir malikane satın almak istedikleri için bir iş kurmaya karar vermezler. Çoğu zaman başarılı olan işletmeler öfkeden doğan işletmelerdir. Birisi gerçekten kızgın toplumda ve dünyada bir şey var ve bunun hakkında konuşmadan bir gün bile uyuyamıyor, o kadar ki böyle bir karmaşayı düzeltmek için ölmesi gerekiyorsa buna değeceğini hissetti. Diğer zamanlarda birisi sadece bir şey yapmayı sevdiğine dair bir duyguya sahiptir. Bir şeye duyulan bu sevgi duygusu açıklanamaz ama gerçektir. Yazmayı seviyorum ve daha iyi bir yazar olmak için her fedakarlığı yapmak eğlenceli.
Yazar olarak para kazanmak en büyük nimet, çünkü kim size eğlenmek için para öder? Şimdi açık bir şekilde söylüyorum, sadece para sizi başarılı bir girişimci yapamaz. Daha derine inmelisiniz. Sizi ne öfkelendiriyor? Tutkunuz nedir? Her gün ne hakkında konuşuyorsunuz? Bunlar sizin işiniz ve bir iş kurmak için sahip olabileceğiniz tek nedenlerdir. Üçüncüsü, iş beğenmediğiniz için girişimci olmak kötüdür. İnsanların iş kurmak istemesinin yaygın bir nedeni, mevcut işlerinden memnun olmamasıdır. Girişimcilikte işlerin sunmadığını görüp, işlerin girişimciliğe göre avantajlarını görmezler. Demek istediğim şu, başarılı bir girişimcide istediğinizi görebilirsiniz ama girişimciliğin eksiklerini fark etmeyebilirsiniz. Örneğin, 2008'de iş hayatına atılan arkadaşlarım 30 gün içinde maaş alırken, ben girişimci olarak 8 yıl hiç para kazanmadım. Hesabı yapın ve ne anlama geldiğini görün. İş bulan arkadaşlarım güvenli bölgede olduklarından bir iki hata yapıp bir iki başarısızlık yaşarlar. Ben güvenli bölgede değilim. Sürekli hata yapar ve büyük başarısızlıklar yaşarım. Hesabı yapın ve sonucu görün. Arkadaşlarımın çoğu için şirketlerinde sorun olsa başka iş ararlar. Bense her ay 18 kişiye maaş ödüyorum ve işte ciddi bir sorun olursa yıkılan binada kalıp ağır yaralanırım. İşte bu videonun özeti. İlk olarak askerin zafer getirdiğini düşünen küçük çocuk gibi olmayın. Girişimci olmak istiyorsanız önce oturup maliyetleri hesaplayın. Zorluklarla savaşmaya ve cehennemden geçmeye hazır olmalısın. Çünkü yolunda birçok cehennem var ve hazır değilsen seni tüketirler. Bu videoyla iletmek istediğim ikinci şey, herkesin girişimci olmaması gerektiği. İnan bana, hızlı arabalar ve milyonlar bunlar için katlanacağın zorluklara değmez. Girişimci olmanın tek nedeni sorun, sıkıntı ve dertten zevk almaktır. Eğer ateşin içinde nasıl gülümseyeceğini biliyorsan, girişimci olarak başarılı olursun. Bu video birine yardımcı olabilir ama aptalca buluyorsan abone olmayı bırak ve savaşa hazırlanmadan işe başla. Sizi seviyoruz.